Merhabalar, Arven Estetik Güzellik'ten Meltem Öztürk ben. Biliyorsunuz hepimiz karantinadayız ve evimizdeyiz. Bu süreçte kendimize ayıracak vaktimiz de oldukça fazla. Peki evde kullandığımız ürünlerle cilt problemlerimizden kurtulmak mümkün mü? Elbette ki mümkün. Doğru ürün ve doğru uygulamayla evde kaldığımız bu süreçlerde de cilt problemlerinizden kurtulabilirsiniz. İşte tam da bu aşamada OBAGI Medikal bize oldukça fazla seçenek sunuyor. Eğer akne probleminiz var ise Cleanse mutlaka kullanmalısınız. İçerisindeki %2 salisilik asit içeriğiyle birlikte cildinizin sebum dengesi düzenlenir ve aknelerinizi istediğimiz ölçüde kurutabiliriz. Leke probleminiz var ise Clearfix ve Therapy Night Krem'in bulunduğu CFX serisi mutlaka kullanılmalıdır. İçeriğinde %7 arbutin ile lekeleri aynı zamanda baskılar ve serbest radikallerin cildimize vermiş olduğu hasarı minimuma indirgemiş oluruz. Parlak ve gergin bir cilt isteyen erkek kadın fark etmeksizin ev bakımlarında biz uzmanların önerdiği olmazsa olmazlar C serumlardır ve piyasada işe yarayan, içeriği temiz C serum bulmak oldukça zordur. OBAGI Medikal saf askorbik asit içeriğiyle %10, %15 ve %20'lik C serumlarını bizlere ev kullanımı için sunmuş bulunmakta ve çok kıymetli, sabahları da C serumu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bazı danışanlarımız hem lekelerim açılsın hem de cildim parlak, gergin, anti-aging şeyler kullanmak istiyorum, anti-aging ürünler kullanmak istiyorum dedikleri aşamada bizler Clarifying Serumu danışanlarımıza gönül rahatlığıyla veriyoruz. İçeriğinde %4 arbutin ile lekeleri baskılarken %10 askorbik asitle cilde C vitamini yüklemesi yapıyoruz. OBAGI Medikal'i yaş sınırı fark etmeksizin herkes kullanabilir. Cildinde problem olmayan kişiler dahi cilt kalitesini arttırmak ve cilt bariyerini güçlendirmek için de gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Aslında burada önemli olan sizin beklentiniz ve cildinizin ihtiyacının tam olarak doğru bir şekilde belirlenmesi. Dolayısıyla OBAGI ürünlerini raftan alıp kullanamıyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka bir uzman kişinin kontrolü altında kullanmanız şart. OBAGI Medikal'in diğer ev bakım ürünlerinden farkı ne derseniz bana göre sonuç vermesi ve en önemlisi her bir ürünün sizi şaşırtacak düzeyde tatmin etmesidir.
Evde kaldığımız bu süreçlerde gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. Aynı zamanda mühendisim. Evden çalışıyoruz çoğumuz. Maruz kaldığımız tablet, telefon, televizyon ışınlarının, bilgisayar ışınlarının cildimize verdiği hasar inanılmaz düzeyde fazla. Dolayısıyla nacizane fikrim bu süreçlerde mutlaka ve mutlaka sabahları etkili bir güneş koruma kullanmanız. OBAGI Sun Shield bu aşamada 50 SPF koruma faktörünün 50 olması sebebiyle gün boyu sizin maruz kaldığınız bu ışınlara karşı cilt bariyerini güçlendirecektir. Aynı zamanda içerik olarak çok kıymetli. İçerisinde %16,5 çinko oksit var. Çinko oksit biz anneler için çok kıymetli bir etken madde. Çünkü pişik kremlerinde de çinko oksit biraz fazla seçilir. Sebebi de ciltte oluşan kızarıklık, yaralar, deformasyonlar, bu gibi cilt hasarlarını onarmaya destek olur. Dolayısıyla çocuklarınıza dahi güvenle kullanabileceğiniz OBAGI Sun Shield'i evde kaldığımız bu karantina süreçlerinde lütfen ihmal etmeyin. İleride karşılaşacağınız cilt problemlerini engellemiş veya da minimuma indirmiş olacaksınız. Son olarak cildinizle ilgili OBAGI Medikal ürünleriyle alakalı bilgi almak isterseniz bizlerle iletişime geçebilir. Uzmanlarımızdan 7/24 cilt sağlığı danışmanlığını ücretsiz olarak alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Güzellikle ve en önemlisi sağlıcakla kalın.